Başınız sağ olsun.
Mekanları cennet.
Başınız sağ olsun.
Nur içinde yatsın.
Başınız sağ olsun.
Allah sabrını verir kardeşim.
Buldunuz mu katili?
Hala arıyoruz. Bizimle işbirliği yaparsanız çok daha kolay buluruz.
Sizin işinizi biz mi yapacağız? Korkudan yasını bile tutamıyoruz.
Biliyoruz. Bakın, Melih muhtemelen tekrar saldıracak. Onun derdi Sema'yla. Bu durumda sizi korumak zorundayız. Kapınızda yirmi dört saat nöbet tutacağız.
Madem derdi benimleydi, kocamı niye öldürdü, babama niye kıydı? Hepsi benim yüzümden. Allah belamı versin benim.
Sema, ne olur böyle yapma. Bu hikayede tek bir suçlu var, o da Melih. Nurhan Hanım, biz Melih'i bulana kadar korumamız altındasınız. Ben de bu süreçte sizinle kalacağım.
Ya istemezsek?
Fark etmez. İstemeseniz bile biz sizi koruyacağız.
Emin olun ki tek derdimiz sizin güvenliğiniz. Yardım etmemize izin verin.
Sağ olun.
Allah sabırı versin.
Evin arkasında başka kapı var mı?
Hayır, yok.
Tamam. Perdeleri kapalı tutacağız. Mecbur olmadıkça da cama çıkmayın.
Hı.
Gözünüzü dört açın arkadaşlar. Melih denen herif yürüyen tehlike. Kimsenin gözünün yaşına bakmaz.
Eliniz belinizde, parmağınız tetikte olacak arkadaşlar. Evdekilerin burnu bile kanamayacak beyler. En ufak hatanızda hepimiz yanarız.
Emredersiniz başkomiserim. Buyurun müdürüm.
Hakan, iyi dinle. Melih'in birinci derece yakınlarını takibe almıştık. Şu an babasıyla telefonda konuşuyor.
Ee, bu çok iyi haber. Adresi tespit edebildiysek hemen baskına gidebiliriz.
Çıkmak üzere, biraz bekleyin. Hadi bir gayret, bul şunun izini hadi.
Hemen müdürüm.
Ulan her yerde seni arıyorlar. Bizim eve üç kere geldiler. Senin gibi evlat olmaz olsun be şerefsiz.
Ya küfredeceğine bir akıl ver, bir işe yara.
Ya girdim bir fare deliğine çıkamıyorum. Ne yapacağım ben?
Kaçacaksın lan salak herif. İki cinayetin var. Ne polis acır sana ne savcı. Yakalandığın anda bitersin.
Kaçacağım, zaten kaçacağım ama son bir işim var.
Başlatma lan işinden. Senin yüzünden bizi bile takip aldılar geri zekalı.
Sizi mi? Ne ara?
Sema'ya taktın değil mi yine kafayı? Eğer öyleyse vazgeç. Kızı bir sürü polis koruyor. Seni gördükleri anda delik deşik ederler.
Orası belli olmaz. Ben bu işi yarım bırakmayacağım.
Lan Melih, lafımı dinle lan.
Buldum müdürüm.
Neresi o?
Kilyos. Şüpheli şahıs Kilyos'ta.
Sıkıntı mı var? Ne oldu?
Yok yok bir sıkıntı.
Senin yüzünden bizi bile takip aldılar geri zekalı.
Şüpheli az önce babasıyla telefonda konuştu. Son sinyalin yeri Kilyos. Gazeteciler sitesi numara on üç.
Az kaldı az. Mekan burası.
İçeride biri var. Çık dışarı, çık polis.
Çık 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 çık.
Çık dışarı.
Çık çık. Geç. Geç şöyle geç. Geç.
Ben içeri bakıyorum.
Tamam.
Abi ben bir şey yapmadım ya.
Tamam tamam. Kimsin sen? Adın ne?
Ayhan.
Melih'le ne alakan var oğlum senin?
Arkadaşım.
O nerede lan? Nerede?
Bilmiyorum, gitti.
Saklıyor musun lan? Doğru söyle.
Vallahi yok abi. Bir saat önce gitti.
Nereye gitti oğlum?
Bilmiyorum, söylemedi.
İçerisi temiz.
Burada bir telefon var. Ver ver. Ver. Kimin oğlum bu telefon?
Melih'in. Kırdı attı telefonu gitmeden önce. Takip ediliyorum falan dedi. Ben de maytap geçiyor zannettim.
Nerede lan Melih? Nerede? Cevap ver lan. Nerede?
Vallahi bilmiyorum, vallahi bilmiyorum.
Ulan işte getirmişsin, evinde saklamışsın herifi. He? Savcı sana acır mı sanıyorsun?
Yemin ederim söylemedi abi nereye gittiğini. Bastı gitti bir şey demeden. Telefonunu bile kırıp atmış. Ben size nereden bulayım şimdi Melih'i?
Ben inanmadım buna.
Ben de.
Merkeze devam mı? Ne yapıyoruz?
Olur olur. Bir de öyle deneyelim. Paketleyelim doğru minibüse. Uzat bakayım. Tamam hadi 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 geç.
Pardon.
Su içecektim. Biz bu evden hiç çıkmayacak mıyız?
Peşinizde o psikopat varken emin olun burası daha güvenli.
Hapis gibiyiz yani. Katil serbest, biz mi ceza aldık?
İyiliğiniz için bu. Lütfen anlayın. Ekipler her yerde Melih'i arıyor. Benim de görevim burada sizi korumak.
Ben kocamın mezarına gitmek istiyorum.
Mümkün değil Sema.
Ne demek ya?
Burada böyle kafayı yiyeceğiz. Yas tutmamıza bile izin vermiyorsunuz.
Ben o mezarlığa gideceğim.
Kızım dur.
Sema!
Dur.
Sema bak. Bugün olmaz. Bakın başınıza bir şey gelirse bundan ben mesul olurum. Bu riski alamam. Lütfen anlayın.
Allah kahretsin ya. Hepinize lanet olsun.
Kızım.
Efendim?
Var. Beni iyi dinle. Bir şey öğrendik.
Tugay, hareket var mı?
Yok müdürüm.
Arayanı soranı da yok hiç.
Fark etmez, bekleyeceksiniz. Gözünüzü dört açın, tamam mı?
Tamam müdürüm.
Pardon. Gülsüm hemşireydi değil mi?
Evet, buyurun.
Bir gelişme var mı hastanın sağlığıyla ilgili?
Henüz yok. Hoca öğleden sonra gelir. O size daha net bilgi verir. Şimdi müsaadenizle.
Tamam, sağ olun.
Devrem buyur.
Sağ ol.
Dur! Dur! Kaçma! Gitme! Dur! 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 Dur!
Abi, Sema yenge çıktı evden, haberin olsun.
Ulan geberttim herif, hala ayrılamıyorsun değil mi peşinden?
Boşuna yorma nefesini Sema. Senin gibi kahpenin duası kabul olmaz.
At silahını.
Lan sen kimsin?
Şşş! Etrafın sarıldı.
At silahını.
At!
Bak delik deşik olursun.
Lan Sema nerede?
Sema'nın kılına zarar veremeyeceksin. Bir daha yüzünü göremeyeceksin.
Bittin artık Melih. Bırak silahını, teslim ol.
Bırakmayacağım lan. Sema yoksa seni geberteceğim.
Sakın!
Bana bak, ölürsün Melih.
Lan!
Bahar!
Bahar!
Bahar! Bahar! Bahar! Bahar!
Bahar ses ver Bahar.
Abi.
Bahar, Bahar.
İyi misin?
Bahar.
İyiyim.
İyi misin Bahar?
İyiyim, iyiyim.
Ha?
İyiyim.
Bahar.
Alın şu silahı.
Ödümüzü kopardın be kızım.
Kaldır şunu Cemal. Kalk lan.
Kalk
kalk, kalk. Otur şuraya. Al. Söyle lan.
Babası, babası telefonda takip edildiklerini söylemiş. O yüzden kırdı telefonu.
Başka telefonu yok mu?
Bir tane daha var ama ben bilmiyorum onun numarasını.
Bak konuşacağım dedin. Yine başladın yan çizmeye. Biz bu adamı nerede bulacağız oğlum?
Melih şu an mezarlıkta. Öldürdüğü adamların defnedildiği mezarlıkta.
Orada ne işi var?
Dedim ya, Sema'yı öldürmeden rahat etmeyecek. Pusuya yatacakmış. İlla ki gelecekmiş. Bu arada evi de birilerine takip ettiriyormuş. Kızla anasının kaldığı evi.
Efendim?
Bahar, beni iyi dinle. Bir şey öğrendik. Çaktırmadan cama çıkıp baksana bir evi gözetleyen birisi var mı?
Var, evet. Yanımda iki memur var. Gözaltı yapabiliriz.
Yok yok. Plan başka.
Ne planı?
Devrem buyur.
Sağ ol.
Devrem, Devrem kaçıyor.
Ne oluyor ya? Dur!
Kaçma!
Gitme! Dur! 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 Dur!
Allah kahretsin!
Abi Sema yenge çıktı evden, haberin olsun.
Tek başına mı? Güzel.
Korkuttun bizi.
Nabız yok. Cemal, ambulans çağırın gene de.
kırk beş kırk merkez. Bilinen yere acil ambulans.
Kızcağızın tek derdi babasıyla kocasının mezarına gitmekti. Kaç kere yalvardı, ağladı.
Ne yapsınlar? Ellerinde bir avuç topraktan başka ne kaldı? Allah sabır versin.
Veriyor mu ki? Peki zaman işe yarıyor mu gerçekten?
Hayır. Zaman hiçbir ayrılığa ilaç olmaz. Sadece kendini kandırırsın.
Bomboş avuntu yani.
Gibi.
Sen iyi misin?
Tabii. Tabii. Gidelim mi?
Gidelim.